Aa, var ya fena soğuk. Çizgiye bas gel. Yok, tempoyu ben belirliyorum. Beni geçme. Beni geçme. Sarı tabaktan sonra hareket değişiyor. Hop içe. Dön. Jogging. Yüksek diz. Hop arkada. Bir sağ. Bir sol. Bir sağ. Yan yapacağız arkadaşlar. Sonrasında hop dön. Ben mevzuyu anlatıyorum. Şimdi öncelikle buradaki tabakların etrafından dolaşacağız, tamam mı? Yani bu şekilde. Sonrasında buradan da buraya geçeceksin. Sonrasında kırmızının etrafından dönüp buradaki size göstereceğim merdiven hareketini yapıp topu alıp bir kere dokunup sonrasında şut çekmeniz lazım. Tamam mı? Mevzu bu şekilde. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Yani hızınız %80 ile %90 arasında, tamam mı? %100 yapmayın çünkü diğer hareketleri de yapacağız. Başlıyorum ben öncelikle. Burada 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 sonrasında şut. Ya mevzu bu. At topu Kardo. Adımlayarak gitmeyin. Yapamayan varsa adımlayarak gidebilir. Ayak koordinasyonu istiyor. Ama istediğim şu. Parmak ucunda 1 2. Tamam mı? Sonrasında sağ veya sol 1 şut. Olay bu. Şut çektikten sonra sen çıkacaksın. Tamam mı? Evet. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu. Bravo. Bravo. Hop. Bravo. Çık. Alayım topu. Topları ben koyarım. Sıkıntı yok. Şut çektiğin anda çık. Bravo. Devam. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu. Yapıştır. Evet. Geldi. Evet. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu. Bravo. Hop. Evet. Bu parkur bitti şimdilik. Diğerini göstereceğim hemen. Evet beyler. Kayıtta mıyız? Topu alayım. Topu alayım. Burası başlangıç nokta, tamam mı? Ne sağda başlıyorsun ne solda başlıyorsun. Kameraman yaklaş. Bak burada mevzu. Ortada başladın ya. Tık, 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 tık. Burada depar. Sonrasında dönüyorsun. Geldin. Merdivende yan. Sonra bak bu kapaklar ne? İzle burayı. Yine çalım. Çalımı attın, çektin, vurdun. Tamam. Bu tabağa çalım atmak zorundasın. Herkes yine 3 set yapacak. Üstüne bak. Burayı bir kere anlatacağım zaten, basit. Ortada başlayacaksın. Tık tık.
Burada depar. Taban aynen Yahya. Aynen Yahya. Gel. Depar. Tabağın etrafından dön. Merdiveni yan yap. Çalım. Şut. Evet yan. Yan bravo. Şut. Çık. Çık. Çık İsmail. Topu alayım. Yan. Şuttan sonra. Şuttan sonra. İsmail çık. İsmail çık. Bravo. Kale daha iyi. Daha iyi. Kale haydi. Evet evet evet. Kolları kullanın arkadaşlar. Bravo. Yan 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 yan. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu. Evet daha iyi, daha iyi. Çalım bekliyorum, çalım bekliyorum. Beyler sıçrarken %100 tamam mı? Yani şu. Çek. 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 Bunu istiyorum. Evet çalım. Çık çık. Çalım haydi şut. Evet çıktım. Hop. Şu an 3. parkurumuzdayız. Yine 3 set yapacağız bunu. Buradaki mevzu ortadaki kırmızı bizim her kapağa gidip geldiğimizde değmemiz gereken nokta. Yok, geriden başlayacağız. Sonrasında buraya geliyorsun. Buradan beyaz kapağa dokun gel. Sonrasında istediğin kapağı ama 4 kapağa dokunmak zorundasın. Sıralama sana kalmış. Dokunduktan sonra kırmızıya geliyorsun. 4 kapağa dokunduktan sonra merdiven, merdivenden sonra topu al ver şut. Bekletmeden tekte. Bana attım, ben sana attım gelişine. Kontrol yok. Duydun? Efendim? Ben duracağım arkadaşlar. Topu ben atacağım size. Evet ama şöyle bir durum var. Top yoksa ortada çıkma. Gelişine yapmamız lazım olayları. İlk ben çıkacağım. Hareket şu. Anladın mı mevzuyu? Tamam güzel. Evet ben çıkıyorum. Bu. Mevzu bu. Çık. Evet. İyi. Evet şart. Bravo daha iyi daha iyi. Çık çık çık. Beyler gelişine güzel sert bekliyorum ya. Tek bacak. Aferin tek bacak tek bacak tek bacak. Aferin. İyi. Zıplarken şu. Bak eller de çalışıyor. Gördün mü? Bak bana bak sıradaki. Hey. Devam devam devam. Eller çalışsın.
İyi gol. Aferin, aferin, aferin. Hızlı, hızlı patla. Hızlı patla. Geldi. İyi gol. Aferin. Daha hızlı kolları kullan. Yatay. Haydi, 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 haydi. Evet, tek bacak, tek bacak, tek bacak. Evet, evet, evet. İyi. Mustafa, sana topu atacağım. Sen de sonra bana topu atacaksın, tamam mı? İkinci sette yani. Sen gelişine vurduracağım. Sola attım. Çek. Aferin. Tamam, ben geldim. Gel. Çık. Beyler son parkur. Gerçekten güzel. Burada çık dediğim anda ortaya geldin. Yan. Dik. Buradan sonra yine yan. Geri. Topu aldım. Sana attım. Sonrasında tekrar geri geldim. Burada. Bir daha. Burada geriye dokundum. Geldim. Evet. Buradaki defans oyuncusu gölge. Gölge defansı ben olacağım için problem yok. Karşıya sprint. Yan. Evet, burada geri. Evet, topu at ayak içi. Maviye dokun. Gel. Kafa. Diğer ayak. Evet, maviye dokun. Evet, gölgeyim. Gel. Bana çalım at. Şut. İyi. Ortaya koy. Evet, geri Yahya. Geri geri. Aynen, bravo. Evet, ayak içi. Ayak içi. Ayak içi. Hop, maviye dokun. Gel. Kafa. Ayak değiş. Maviye dokun. Evet. Top sende. Gel. Çalım yap, çalım yap. Evet, çık. Çık. O kadar gitme. Ortaya koy. Evet. Ayak içi. Yolla. Maviye dokun. Evet. Gel. Kafa. Evet, değiş. Evet, devam. Gel. Çalım. Çalım. Evet, evet. Şut. İyi.